Merhaba. Bugün Bozo bize bakım yaptırmaya, süslenmeye geldi. Önce yıkanacak, taranacak, tıraşı yapılacak. Sonra harika kıyafetler seçecek ve annesine gidecek. Hadi Bozocuğum bay bay yap. Yıkamaya gidelim. Hadi gel bakalım. Ben bu aşamaya bayılıyorum. Kocamanken bir anda minicik kalıyorlar. <laughs> Kahverengi burnunu yerim senin. Bozo yine kabarmış, kocaman. Biraz sonra saçını yapılınca çok yakışıklı olacakmış. Böyle yakışıklısın sen gerçi. Biraz kabarık bir yakışıklısın. Bir tane saçım yok. Fakat Bozocuğum artık çok güzel duruyor. Çünkü alıştı. Evet, Bozo için seçtiğimiz kıyafetleri giyeceğiz şimdi. Bozo bazen davetlere katılıyor. O yüzden böyle mevsime de uygun. Değil mi? Şimdi trench coat'umuzu böyle giyelim. Ben hep ona bir aksesuar eklemeyi seviyorum. Bir dakika böyle şunu alayım bir saniye. Evet. Bir dakika. Harika oldu. Bak şimdi. Evet, otur bakalım şimdi Mine'ye bir poz ver. Bir tanesin ya. Çok yakışıklısın. Ve annemize gitmeye hazırız değil mi Bozacığım? Çok yakışıklı ve uslu bir çocuk olduk değil mi? <laughs>